안녕요 네.

Rabbim merhuna Zekiye teyzemize rahmet eylesin. Bu vesileyle bütün geçmişlerimize Rabbim rahmetiyle merhametiyle muamele eylesin inşallah. Tabi Kur'an-ı Kerim okunacaktır. Okunacaktır. Diğer iki günde akşam namazından sonra burada inşallah Rabbim kabul eder inşallah. Evet. Dünya hayatının sonu ahiret hayatının dünya hayatının başı ahiret hayatının sonu başı olan bu duruma gelmeden önce Peygamber Efendimizin mübarek bir sözüyle beraber başlayalım. Değerli kardeşlerim. Allah Resulü bu çizgiye gelmeden önce mübarek bir Rezlerine, dünya tatlılıklarına son verimi sıkça hatırlayın. İşte bu ölümü ve Hazreti Ayşe Validemiz ölümü sıkça an diyor. Ve gidiyor bir müddet sonra geliyor. Doğru söyledim. Hakikaten ölümü her zaman andım ve kalbim yumuşadı diyor. Evet değerli kardeşlerim uzun lafın kısası önümü hatırlayalım. Hayatımıza o şekilde yön verirsek çok çok daha iyi yerlere geleceğimizi ortaya koymuş oluruz. Evet. <laughs> Dünya hayatı bitmiştir. Ahiret hayatı başlamıştır. Zekiye teyzemizin. Tabi helalleşeceğiz. <laughs> hepimizde, hepimizde hakkı vardır. Buraya gelenler Merhum'a, Zekiye teyzemizi hali hayatında hayatındayken nasıl bilirsiniz? bilirsiniz? Mü'mine, muvahhide ve saliha bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz? Bilirsiniz. Ahirete müteallik haklarınızı helal ettiniz mi? Bilirsiniz. Rabbim yaptığınız bu güzel şehadetinizi kabul eylesin. Amin merhumenin ve bütün geçmişlerimizin bağışlanması için Allah rızası için Fatiha suresini okuyalım. Hadi. Ya İlahi Alemin ve Ya Ekrem olan Allah'ım sana hamd ederiz, sana şükrederiz, hamdimizi şükrümüzü daim eyle. Hamdimizi şükrümüzü kalbimizden, gönlümüzden, dilimizden, hanelerimizden eksik eyleme. Ya ilahi okunan Kur'an-ı Kerim'den, Fatiha-i Şerif'ten hasıl olan sevabı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek muazzez mücelle mutahher ruhu Sen saniye diye peygamberani yazamların ruhlarına, Şehitlerin, şu edaların, evliyaların, enbiyaların, sıkıntıların onların evliye eyledik sevvası ile yedir. Ya ilahi hasıl olan sevabı, öteki olarak şu anda ömezi istirahatkana tevdi etmek üzere bu sallada hazır bulunan tencerimizin ruhuna hediye ediyoruz ikram eyle. Bakanlarını, cennet derecelerine âli tekstiraflarını af eyle. Has ve beşer istemiş olduğu suçları var ise suçlarına göre muhakkada ve muamele eyleme. Feri fil cenneti ve feri fil sahibi mübahir olduk da feri fil cennetinle tepşir eyle. Ya ilahi Geride bırakmış olduğu kederli ailelerine, eş dost akrabalarına sabrı cemiyle ki tedbirler ihtar ile <laughs> müminlik vazifesini icra için bu merasimliğe teşrif eden ve şu anda duamıza amin diyen kardeşlerimizden de ebedi aleme ithal eyleyenlerin ve bu kabristanda yatmakta olan bütün vefaların ruhlarına ilgi ediyoruz. Rahmeyle, ilahi <laughs> bu vesileyle bu tablodan ibret alabilmeyi, müminlik vazifelerimize, kuluk vazifelerimize layık bir vesile ihtimam gösterebilmeyi bizlere lütfeyle. Bizleri de affu mağfiret eyle, geçmişlerimize rahmet eyle. Duamızı amin diyen kardeşlerimize sağlık, sıhhat, esenlik içerisinde bir ömür geçirebilmelerini lütfeyle. Bizleri de son nefesimizde buyurun. Eşkıdılar. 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 فان افتهم انها تفتهم انها تفتهم انها تفتهم آمِينٌ آمِينٌ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ الفاتحة. <applause> Yok <laughs> <tüyünü> <laughs> <adamı yaz. gülüyor> ya bu gidenlere ne demek fazla yok var da yani, işte bahane her <laughs> yer kiminle çarpı yok kiminle çarpı والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على اكثرهم فهم لا يؤمنون انا جعلنا في أعناقهم اولادا يدعي الى الاذقان فهم مقمعون فَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ فَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ فبشر بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أَحْكَيْنَاهُ في إمام مبين